İBB şeysi Ekrem İmamoğlu'nun eşi Dilek İmamoğlu evinde yanında kızıyla bir video çekiyor. Video tabii ki öylesine çekilmiş bir video değil, önceden kurgulanmış ve bir amaca hizmet ediyor. Videoda çocuklara okuması için kitaplar, hikayeler öneriliyor.
Berencim, bu süreçte okuduğun o güzel kitaplardan hangilerini önerebilirsin arkadaşlarına?
Ben Mor Kral Şakir serisinden bildiğim gibi Mor Bir Fil gördüm sanki kitabı.
En çok sevdiğin seri biliyorum.
Çıtır Çıtır Felsefik serisi. Çıtır Felsefik serisi.
Önerdiği bir hikaye olan Çıtır Çıtır Felsefe serisi çok dikkat çekici. Dilek İmamoğlu'nun önerdiği bu hikaye aynı zamanda İBB'nin kitap satış sitesinde de satışa sunulmuş durumda. Gelin size iğrençliklerle dolu olan hikayenin bir sayfasını göstereyim. Bu kanalda böyle bir şey okumak istemesek de CHP zihniyetinin toplumu neye hazırladığını görmeniz için buna dikkat çekmek zorunda hissediyoruz kendimizi ve bu durumun vehametini daha iyi anlamanız için sayfayı affınıza sığınarak sansürsüz okuyacağız. İlgili hikayenin bir bölümünde araba çalıştı. Adam terlediğini söyleyip önce paltosunu sonra kazağını çıkardı. En sonunda da pantolonunu indirmeye başladı. Hugo paniğe kapıldı. Elini pipimin üstüne koy dedi adam Hugo'ya. Adam aynı şeyi bir kez daha yüksek sesle tekrarlayıp Hugo'dan soyunmasını istedi. Gerçekten korkunç bir durum. Bir anne çocuğuna nasıl böyle bir hikayeyi okutur ve başkalarına da önerir? Gerçekten anlamakta güçlük çekiyoruz. Mide bulandırıcı bir zihniyet.
Akif öyle diyor. Ahlakın izmihlali ne müthiş izmihlal, ne millet kurtulur zira, ne milliyet ne istiklal.
Soru gelsin. Eşcinsel evlilikleri manşete çıktığı gibi onaylıyor musunuz?
Eşcinsel evliliğe izin verilmesi hususuna henüz toplumumuzun hazır olmadığını da altını çizmek isterim.
Peki efendim.
Henüz toplumumuzun hazır olmadığını da altını çizmek isterim.
Peki efendim.
Allah aşkına sessiz kalmayın ve bu tehlike daha fazla büyümeden tepki gösterin, ön alın. Herkes elinden geleni yapmalı. Hiçbir şey yapamayanlar bu gerçekleri paylaşıp toplumsal bilinçlenmeye ve fikirsel olarak toplumsal tepkinin oluşmasını sağlamalı.